Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çok şık altıgen motif modellerini çalışacağız. Umarım beğenirsiniz ve severek yaparsınız. Ben 3 renk kullandım. Renk kombinasyonu tamamen sizin zevkinize kalmış, isteğinize bağlı. Arkadaşlar, ip kaydırmalı şekilde yapılan çok hoş bir model. Hemen arkasında göstermek istiyorum. Gayet hoş ve çok şık duruyor. Nerelerde kullanabiliriz derseniz çok güzel kırlentler yapabilirsiniz. Yatak örtüleri, bebek battaniyeleri, bluzlar dahi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen iplerimi göstermek istiyorum. Yine aynı renklerle çalışacağız. Yine iplerim koton ipler, koton iplerle öreceğiz ve tığımı göstermek istiyorum. Tığımda şöyle 2 milimlik tığla öreceğim arkadaşlar. İsterseniz videonun yapımına başlayalım. Başlamadan önce küçük hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup hemen abone ol tuşunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına hemen o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzel motifin yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle sihirli halkayla başlıyorum. İpimi halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tuttum ve bir tane zincir çektim. Bu zinciri bir tane sık iğne kabul ediyorum ve çektiğim zincirle beraber 12 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına başını dolamadan tığımı batırıp kaydırma yöntemiyle kapattım. Burada bir zincir çekiyorum ve ipimi uzatıyorum. Bir zincir ipimizi uzatalım. Başını doladım, yine aynı dibine batıyorum.
Şöyle yakından göstereyim. Dibine battım. İpimi uzatıyorum. Tam net mi diye arada da kontrol ediyorum. 4 kez ipime ip sarıp, tığıma ip sarıp dörtlü bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Araya bir zincir çektim. Başını doluyorum. Bakın hemen yanındaki sık iğnenin tepesine battım. İpimi uzattım ve 2 3 dörtlü bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Başını doladım. Hemen tek tek tüm sık iğnelerin tepelerine batıp fıstık yapacağız arkadaşlar. Dörtlü fıstık yapıyorum. Toplamda 12 tane fıstığım olması gerekiyor. Araya da bir zincir çekmeyi unutmuyoruz. Bu şekilde 12 tane fıstığımız olana kadar dörtlü fıstıklarımızı yapmaya devam edelim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Bir zincirimi çektim ve ilk yaptığım fıstığın tepe noktasına batıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu renkle işimi bitirmiş oluyorum ve diğer rengime geçiyorum. Diğer rengim şöyle açık bir lila. Bir düğüm atıyorum ve herhangi bir şöyle bir zincir, yani iki fıstık arasına bir zincir çektiğimiz bölüme battım, kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başını doladım ve ilk battığım yere, yani aynı yere batırıp ikili trabzan yapıyorum. Burada ilk köşemi yapmış oldum. Şimdi başını doladım. Bakın arkada şöyle şu ipimi yürütüyorum. Artık ipimi. Fıstık tepesine battım. Bir tane ikili trabzan. Araya battım, iki fıstık arasına ikili trabzan. Fıstık tepesine ikili trabzan. Bakın şurası köşe, yani ortaya 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. 3 tane ikili trabzan, tekrar şu boşluğa köşe yapıyorum. Bir ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı yere batırıp ikili trabzan. Bakın iki tane köşe. Şöyle şu ikisi, şu ikisi köşelerim, ortada sadece 3 tane ikili trabzanım var. 3 ikili trabzan, bir köşe. Şimdi tekrar bakın Fıstık tepesine battım, ikili trabzan. Boşluğa battım, ikili trabzan, 2 oldu. Tekrar fıstık tepesine battım, 3. Dördüncü boşluğa köşe yapıyorum. Bir ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yere batırıp ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 tane ikili trabzan köşe yaparak altı köşemizi de tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuma gelmek üzereyim. En son fıstık tepeme tekrar batıyorum. İkili trabzan ve şurada çektiğim ilk zincirin 1, 2, üçüncüsüne batırdım. Burayı kapatmıyorum. Diğer rengime geçeceğim. Çünkü gri ipimi alıyorum. Artık iki ipi yürüterek örmeye başlayacağız bu aşamadan sonra. Şöyle arkada tutuyorum şu ipi. Griyi arasından geçirip kapatmış oluyorum. Bir zincir çektim. Bakın şu hem artık ipim var hem de normal lila ipimi şöyle tutarak beraber öreceğim. Ortaya geldim kaydırma yöntemiyle şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere batıp sadece 2 ilmek çekiyorum. Daha sonra ipimi değiştiriyorum. Bu iki ilmeği lila rengimle kapatıyorum. Tekrar bakın. Şöyle şu ipi arkada yürütüyorum. Bunu unutmuyorum. Çünkü arkada artık iplerimiz kötü duracaktır. Şöyle bütün artık iplerimi beraberce örüyorum. Başını doladım ve tek tek trabzanlarımın tepelerine batarak ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu bölümde 5 tane ikili trabzanımız vardı. Yine 5 tane lila renkli ikili trabzan yapıyorum. Beşincinin iki ilmeğini kapatmıyoruz yine. Bakın iki ilmeğini kapattım. 2 ilmeğini bıraktım. Gri ipimi aldım. Yine diğer ipimi bakın arkada tutuyorum ki beraber öreyim. Gri ipimi içinden geçirdim. Başını doladım. Köşemin içine batıyorum. Bakın burası köşemiz. Köşemin içine battım. İkili trabzan. Araya iki zincir. Tekrar aynı köşenin içine batıp ikili trabzan yaptım. İkinci ilmeği kapatmadım.
Tekrar lila renkle çektim ve yine 5 tane ikili trabzan yaparak bu bölümü bu şekilde devam ettiriyorum. Sadece griyi köşelere uyguluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer tarafları lila ile örüyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuma geldim. Şöyle bakın. Son 5 tane ikili trabzanın 5.'yi 2 ilmek çekip ikisini bıraktım ve gri rengime geçiyorum. Şöyle gri ile kapatıyorum. Daha sonra bakın 1, 2, 3.'ye ben bunu kaydırma yöntemiyle kapatacağım ama şu ipte arada boşluk kalmaması için bakın şöyle 1, 2, 3.'ye batırdım. Şunu da tığımın üstüne alıyorum ki onunla beraber yürütebileyim. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Tekrar köşemin içine girdim. Kaydırma yöntemiyle. Şurada bakın üstte kaldı. Tekrar buradan yürütebileceğim. 1, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine buraya bir köşe yapıyorum. İkili trabzan yaparak 5 zincir ve hemen aynı yere batırıp ikili trabzan yaptım. Şimdi bu bölümde başını doladım. Bakın burada trabzanın tepesine batırıyorum. Yine aynı renkle gri ile ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. İkinci trabzana batıyorum. Bakın birinci trabzana battım. İkinci trabzana batıyorum. Yine iki tane ilmek alıyorum. İki ilmeği şimdi lila ile alıyorum. Diğer rengimle. Burada 3 tane bu renkle yapacağız. 1, 2 ve 3. Üçüncüyü kapatmadım. Gri ile kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar burada iki tane gri ile yapıyorum. Trabzan. İki tane ikili trabzan yaptım. Köşemi yapıyorum. Bir tane ikili trabzan. Araya iki zincir. Tekrar tığımın başını dolayıp tekrar bakın şu lila da hep arkada yürütüyorum. Onu unutmayalım. Köşemi tamamladım. Şimdi yan yana iki tane daha Gri ile ikili trabzan yapacağım. 1, ikincinin iki ilmeğini çekiyorum, ikisini bırakıyorum. Ve diğer rengimle kapatıp 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Üçüncünün iki ilmeğini kapatmıyorum. Gri ile kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın arkada hiç ip artığı olmuyor. Şöyle yürüttüğümüz için. Evet, şurayı da göstereyim tekrar. Köşemin içine bir tane yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar köşemin içine 2 tane ikili trabzan yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu sıramız bu şekilde devam edecek. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuma gelmek üzereyim. Şöyle gri ipimle yine kapattım. Gri ipimle buraya kadar geliyorum. Evet. Şimdi burada az önce yaptığımız gibi bakın 1, 2, 3.'ye battım. Şu lilayı da tığımın üzerinden geçirdim ve kaydırma yöntemiyle kapattım. Tekrar yine ortaya batıp kaydırma yapıyorum. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını doladım. Köşemin içine batıp ikili trabzanımı yaptım. Başını doladım. Önümdeki ilk trabzana battım. İkili trabzan. Yanındakine battım. İkili trabzan. Onun yanındakine battım. İkili trabzan. Lilanın üzerine de batıyorum ve iki ilmeği bırakıyorum. Toplamda köşem hariç 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Ve diğer renkle kapattım. Diğer rengimle sadece bir tane yapacağım buraya. O yüzden tam önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. 2 ilmek çıkarıyorum. Ama ikisini kapatmıyorum. Gri ile kapatıyorum. Buraya bir tane yapmış oldum. Ve yine köşemi yapmaya devam, köşeye doğru yine örmeye devam ediyorum. 2, 3, gri ile beraber griyi sayıyorum sadece. 4 tane ikili trabzan yaptım. Gri ipimle. Şimdi köşemi yapıyorum.
Bir tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yere ikili trabzanımı yapıyorum. Arkadan bakın hemen burada yürütmeye devam ediyorum diğer rengimi. Bu şekilde devam ediyorum. Tam şu ortadaki lila ikili trabzanın olduğu yere kadar. Bakın buraya geldim, 2 ilmek çektim ve diğer rengimle kapatıyorum. Şöyle biraz sıkıştırıyorum ki bolluk oluşmasın. Hemen önümdeki boşluğa batırdım. 2 ilmek çektim. Bu 2 ilmeği tekrar gri ile kapatıyorum. Bakın böyle tutup çekerseniz orada bolluk oluşmayacaktır. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızda bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Başka bir işlemimiz yok. Zannedersem 3 günde bir bebek battaniyesi bitirebiliriz. Eğer eliniz normal hızdaysa. Çok hızlıysanız 2 günde muhtemelen bir bebek battaniyesi bitirirsiniz. Çünkü çok kolay, çok çabuk ilerliyor. Bakar mısınız? Sadece son bir sıramız kaldı şu anda. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Videonun altına yorumlarda belirtin lütfen. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuma geldim. Bu sefer artık lila ipimle işim bittiği için aynı işlemi yapmayacağım. Sadece gri ipimizle devam edeceğiz. 1, 2, 3.'ye battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım bu sıramı da. Hemen şöyle çevirdim. Çok kısa olmayacak şekilde lila ipimi kestim. Bunu daha sonra saklayacağım. Şimdi burada tekrar köşemin içine geldim kaydırma yöntemiyle. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını doladım. Tekrar köşenin içine batıp ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Tek tek trabzanların tepesine batıyorum. Başka bir işlem yok arkadaşlar burada. Normal trabzanların tepelerine batarak tek tek ikili trabzan yapıyorum. Köşelerimde aynı ilerliyorum. Sadece bu sıranın farkı sadece tek renk olması. Başka bir değişik noktası yok. Bu şekilde tek tek batırıyorum ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şöyle şurayı da, şu köşeyi de göstermek istiyorum. Belki aklınızda kalır. Orası farklı mı acaba diye. Yine de şu köşenin içine göstermek istiyorum.
Bakın bu şekilde hepsini tek tek battım. Daha sonra köşemin içine batıp bir ikili trabzan, iki zincir, tekrar köşemin içine batıp ikili trabzanımı yaptım. Ve yine tek tek ikili trabzanlarıma devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Üçüncü şöyle zincirime battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. Eğer isterseniz bir sıra sık iğne de etrafını dolaşabilirsiniz. Ama bence hiç gerek yok. Bu şekilde bence çok hoş duruyor. Çok şık duruyor. Ben şöyle üstün körün sakladım ve motifimi bitirdim. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan da memnun kalmışsınızdır. Birleştirmeye gelince bakın şöyle kaydırma yöntemiyle birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Benim kaydırmalı birleştirme videom var. Muhakkak atarım hemen bu videonun altına açıklamalar bölümüne. Eğer atmayı unutursam ne olur beni uyarın. Çoğu videomda atacağım diyorum. Bir bakıyorum atmamışım. Eğer beni uyarırsanız çok sevinirim. Ama yine de atmaya çalışacağım. Bu şekilde kaydırmalı şekilde birleştirebilirsiniz. İğne ile birleştirebilirsiniz. Örerken de aslında birleştirebilirsiniz. Ama kaydırmalı yöntemde şöyle şuradaki bir örgü modeli gibi oluyor. Ben onu çok seviyorum. Bu şekilde birleştirmelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.